Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak kritik bir yerden başlıyoruz. Kırım. Ne oluyor? Ukrayna-Rusya arasında büyük gerilimlerin yaşandığı Kırım, Ukrayna'nın toprağıdır. Kırım Türktür. Türk kalacak diyoruz. Şimdi Kırım'da kritik bir hamle geldi. Ukrayna Kırım Köprüsü'nü, Kerç Köprüsü'nü bum imha etti. Rusya'da alarmlar. Rusya buna olası bir şekilde kuvvetli bir karşılık verecektir. Ya topyekün bir hava saldırısı yapacaktır ya da o istenmeyen, beklenmeyen, düşük ölçekli denilen nükleer mi? Her şey olabilir. Rusya'yı Kırım'ı birbirine bağlayan Kerç Köprüsü yaklaşık 19 kilometre uzunluğunda ve 7 milyar dolara mal olmuştu. Şimdi bu Putin'in özel bir gününde, Putin'in doğum gününde bu köprü Ukrayna tarafından vuruluyor ve şu an ulaşım durduruldu. Çünkü köprü kısmi kısmi çöken yerler var. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Hayır, işin ilginç yanı şu: Rusya bu Kırım Köprüsü'ne, Kerç Köprüsü'ne çok büyük önem veriyordu. Lojistiğin önemli bir oranda oradan yapılıyordu. Rus birliklerine, Ukrayna'da çatışan Rus birliklerine oradan malzemeler gidiyordu önemli oranda. Şimdi o köprü kapatıldı. Tamir edilmesi beklenecek. Bu da uzun bir zaman alır, uzun bir süre alır. Tabii ne zaman tamir edilirse. Şimdi işin diğer tarafı ise şu sevgili dostlar. Rusya yaklaşık 3 ay önce arkada gördüğünüz fotoğraflarla, o çizimlerle köprü, bu köprü çok özel olarak korunuyor. Hem hava, hem kara, hem deniz, hem deniz altından birçok şekilde korunuyor dedi. Bu köprü yıkılamaz, bu köprü vurulamaz dedi ve 3 ay sonra köprü bum. Vuran vurduran Johnny'ler çok heyecanlı, çok sevinçli. Ha, ne sevinci. Kremlin, Moskov ne zaman nükleer atacak? Onun sevinci. Ah. Adım adım 3. Dünya Savaşı'nı çıkarma derdinde Johnny'ler, küreselciler. Amerika demişken Amerika'yı kuran atalarına geçiyorum. İngiltere, Anglo-Saksonlar diyarı, uzun bacaklılar. İngiltere öyle hamleler, öyle açıklamalar yapıyor ki Allah Allah ya, İngiltere'de de para mı bitti, ne oluyor falan filan konular akla geliyor. Şimdi dünyada büyük bir kriz yaşanıyor. Tabii biz bu krizin tam göbeğindeyiz. En çok belki de biz Türk milleti hissediyor. Ne oluyor? İngiltere Elektrik İdaresi yaptığı açıklamada kış ayı geldiğinde günde 3 saat belki daha fazla elektrik kesebiliriz dedi. Her gün 3 saat elektrik kesilecek İngiltere'de. Bu öngörülüyor. Hani nükleer santraller, elektrik enerjileri, gazlar, onlar bunlar ne oluyor? Hani var da mı kullanmıyorlar, yoksa gerçekten bitti, gerçekten azaldı, gerçekten kritik bir zaman mı? Yoksa insanları yokluğa alıştırıp insanları birbiri içinde çatışmaya hazırlayıp ilerleyen zamanda olacak çok büyük dünya harbinde insanlar haydin bağlım sizler ön plana, Rusya'ya karşı cepheye mi denilecek? Planlar, planlar. İngiltere kışın günde 3 saat elektrik kesmeye hazırlanıyor. Geçiyorum Çin, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz, Amerika, İngiltere, Birleşmiş Milletler ne oluyor? Dün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda bir oylama yapıldı. Bu İnsan Hakları Komisyonu'nda yapılan oylama şuydu. Çin'de Uygur Türklerine uygulanan yaptırımlar, işte hamleler nelerdir? Bunun araştırılma yapılması için komisyona getirilmesi, konuşması, oylaması yapıldı ve reddedildi. Çin'in Uygur Türklerinde attığı hamleler Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu tarafından incelenemeyecek. Şimdi Burada red veren ülkelerden yaklaşık 8'i 9'u Müslüman ülke. Peki nereden çıktı bu? Müslümanlar Uygur Türklerin yanında durmuyor mu? Şimdi bakın sevgili dostlar, burada Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu diyorum. Bu İnsan Hakları Komisyonu'nda 47 ülke var. Arkada paylaşımı görüyorsunuz. 47 ülkeden oluşan bir komisyon. İçinde Çin ve Amerika'nın bulunduğu 47 ülke. Amerika ve Çin bu komisyonu, İnsan Hakları Komisyonu'nu ikiye böldü. Çin tarafı Çin'le ticaret yapan ülkeler, Çin'le ilişkileri olan ülkeler, diğer tarafta Amerika, Amerika ile ticaret yapan, Amerika'ya daha çok bağlı ülkeler. Aynen bu oldu. Kazakistan, Özbekistan, Katar, Pakistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Senegal, Sudan, Moritanya Müslüman ülkeler. Tabi içlerinde iki tane Türk ülkesi var ve bunlar Çin için bu araştırma komisyonu kurulmasını reddetti. Hani dediler ki ya bizler Çin'le ekonomik ticaret ilişkilerimiz var. Bu hamleyi, bunu kabul edemeyiz. O bir taraftakiler ise kabul etti. Çekimser kalanlar da var. Hani Çin'le de Amerika'yla da ortak ilişkileri var. Onlar da bayağı bir çekimser kaldı. E peki Türkiye var yok, Türkiye yok. Türkiye bu 47 ülke içinde bulunmuyor. Birleşmiş Milletler değil. Bakın yine söylüyorum. Birleşmiş Milletler içinde bulunan İnsan Hakları Komisyonu. İnsan Hakları. Amerika'nın kurduğu Haklar Komisyonu. Alan alan. Türkiye bu komisyona bulunmadığı için oy falan kullanmadı. Şimdi bakın sevgili dostlar. Burada açık ve net durum şu. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler. Hani ayrım ayrım yok. Bakın burada Amerika, burada İngiltere, burada küreselciler, burada Batı. Çin'e karşı Uygur Türk'ü kardeşlerimizi kullanıyorlar. Açık ve net ortada duruyor. Ben videolarımda çokça söylemişimdir. Bekle bizi Çan Çin Çon, bekle bizi Çin Seddi ustaları, geleceğiz. Bu defa havadan karadan uzaydan birçok yerden geleceğiz diye her daim söylüyorum. Kahraman Türk orduları, Türk İslam orduları ta Çin'e kadar dayanacağız. Atalarımızın yaptığı gibi her daim diyorum. Ama burada Amerika, Almanya, Hollanda gibi ülkelerinde bulunduğu bu İnsan Hakları Komisyonu farklı farklı işler peşinde mi? Maalesef öyle gözüküyor. Çin biliyorsunuz Türkiye'yi açık ve net davet etmişti. Dünyadaki Türklerin abisi lideri pozisyonunda. Türkiye, Çin gelin Çin'e, Uygur Türklerini yerinde görün, araştırın. Bunu Çin davet etmişti. Bu ilerleyen zamanda yapılacaktır. Amerika burada başka bir işler peşinde. Zaten söylemeye gerek yok. Bizler her daim Uygur Türk'ü kardeşlerimizin yanındayız. Doğu Türkistan'dayız ve onlarla olmaya devam edeceğiz. Dün sizlere Avrupa Birliği'nde yaşanan o zirvedeki önemli anları anlattıydım ve aktardıydım. Şimdi bir <laughs> yer var ki orayı da atlamayalım. O da bugün kamuoyu gündemine düştü. Özellikle Sırp basınında yansımalar oldu. Ne mi? Sayın Erdoğan, Aliyev, Pişikyan, Paşinyan, Macron'un da bulunduğu bu Avrupa Birliği zirvesinde çok önemli anlar, kareler yaşandı. Bir diğer taraftan Balkanlardan da bir lider orada bulunuyordu ve dikkat çekmek için epeyce uğraştı. Ama dikkatini çekemedi. <laughs> Arkada görüyorsunuz. Kim mi?
Sırbistan Başkanı Vucic, Aleksandar Vucic, Sayın Erdoğan'ın yakınlarında pozisyon almış, böyle bekliyor. Hani böyle bir fırsatını bulsa vup araya girecek. Ama beklerken bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor? Elinde telefon, kafa aşağıda, zaten boyu da 2 metre var. Tık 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 telefonla <laughs> uğraşıyor. Telefonla vakit geçiriyor. Sonra bir ara şöyle kafayı kaldırıyor. Erdoğan'a bakıyor. Baktı ki hiç tepki yok. Kafasını büküp arkaya gidiyor. Arkada oturup telefonla uğraşmaya devam ediyor. Sırbistan Başkanı Aleksandar Vucic bu anları kaydedildi. Sırp basını Vucic ne yapıyor? Vucic ilgi görmedi mi haberleri. Sayın Erdoğan Jardin Macron'la, diğer taraftan Macar lider bizim Avrupa uç belli Orban'la görüşmeler ve tabii ki yanında can kardeş Azerbaycan lideri Aliyev. O köşede de Paşinyan vardı. <laughs> Bizim Nikol. Nikol da arada yerini buldu ama sen bekle. Dur ya dur. Sırp, Balkan sen bekle. Seninle zaten ayrıca görüşüyoruz. Şimdi daha önemli işlerimiz var. Zengezur koridoru, Zengezur bölgesi azat olunacaktır. Geçiyorum Akdeniz, Doğu Akdeniz'de bir tatbikat. Yine yeniden. Bunlara alıştık artık. Kim? Rumlar, Yunanlar, Fransızlar ve İtalyanlar ortak tatbikat yaptı. Neyin tatbikatı? Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bulunan doğalgaz çıkarma gemilerinin yerlerinin hidrokarbon yataklarının korunması, arama kurtarma tatbikatı icra ettiler. Rumlar, Yunanlar, Fransızlar, İtalyanlar. Tırt tırt tırta tırt. Alay bir arada. Tatbikat olabilir. Bizler bizim olan yeri, mavi vatanımızı siz yamyamlara bırakmayız. Zaten İtalyan kıvrak İtalyan. Şimdi bugün orada, yarın bizim yanımızda. Zaten İtalya bizle beraber çok da fıs. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de öyle büyük petrol yatakları, doğalgaz yatakları bulduk ki vakti saati gelince hepsi ama hepsi açıklanacaktır. Bekleyin. Yunan Papazlar Konseyi acilen toplandı. Türkler geliyor. Notucuk toplantısı. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Yunanistan'daki papazlar acil koduyla bir araya geldiler, zirve yaptılar. Biliyorsunuz bu Ortodokslarda papazlar hükümetten önce gelir. Onların ayrı bütçesi var, ayrı ekonomisi var, osu var, busu var. Papazlar çok güçlü. Ortodokslarda kim mi? Yunan'da, Rumlarda, Sırplarda, Ermenilerde papazlar, papaz kafalılar çok güçlüler. Bunlar zirveyi yaptı. Bunlar şimdi aklı sıra hükümeti daha da böyle gazlayacaklar. Miçotakis. Miço biliyorsun papazları çok sever. Papazlarda bolca fotoğrafı var. Yunanistan, Miçotakis, papazlar, yeni bir hamle. Türkler geliyor. Notucuk toplantısı. Akıl ver bakalım papazlar, akıllı verin. Ama yakında papaz kaçtığı göstereceğiz sizlere. Papaz nasıl kaçar? Kıbrıs'ta Makarios papazını hatırlayın. Ha, bizim de içimizde papazlar var, o ayrı bir konu. Libya'da olmayanlar oluyor, yaşanmayanlar yaşanıyor son birkaç haftadır. Ne oluyor? Moskov Libya'da baktı ki Hafter tarafı da Türkiye'ye iyice yakınlaştı, normalleşmeye başlıyor. Ben de acilen diğer tarafla, hani her daim uzak olduğu, karşı olduğu Trablus, Abdülhamit Dibeybe hükümetiyle yakınlaşayım. Rusya şimdi bu hamleyi yapıyor. Trablus hükümetiyle Abdülhamit Dibeybe ile Libya'nın başbakanıyla yakınlaşmak için ön görüşmeler, aracılar gönderiyor. İstediğin kadar gönder. Too late Moskov, çok geç Moskov.
Çok geç Moskov dedim ve bir ilk yaşandı Libya-Türkiye arasında. Türkiye'den Libya'ya 3 kargo uçağı aynı anda, aynı gün içinde beraber, arkada haritayı paylaşıyorum, uçuş gerçekleştirdi. Bir şeyler götürdük, bir şeyler indi. Neler mi indi? Neler indi neler. Tadına bakacakları şeyleri indiriverdik ya da başka artık sürpriz. Birilerine mesaj, bizim olanı sizlere yedirmeyiz. Hatırlayın, Türkiye Libya arasında çok kritik tarihi bir antlaşmaya imza atılmıştı. Petrol antlaşması. Bundan gayrı Libya'nın petrolü Türkiye'ye emanet. Türkiye Libya'da hem karada hem denizde petrol ve doğalgaz araştıracak ve çıkaracak ve beraber işleyip beraber satışını gerçekleştireceğiz. Ve dahi Libya'dan çıkacak olan petrolden elde edilecek olan benzin, mazot Türkiye'ye ucuz gelebilir mi? Gelir inşallah. O günlerde görürüz inşallah. Bizim olan petrolü, doğalgazı siz yamyamlara bırakmayız. Libya, Türkiye bir ve beraber. Geçiyorum Arap Yarımadası'na. Türkiye ile normalleşmeye başlayan yer Suudi Arabistan. Suudi Arabistan Türk okullarını geri açtı. Hatta elhamdülillah güzel. Şimdi Suudi Arabistan'da yaşayan vatandaşlarımız var. Suudi Arabistan'da giden, orada görev yapan vatandaşlarımız var. Orada çalışan insanlarımız var ve onların çocukların eğitim aldığı yerler. Tabii sadece onlar değil, Suud vatandaşların da gelip kaydını yaptığı okullar Türk okulları. Türkiye Suudi Arabistan arasında yaşanan gerilimlerin ardından Suud yönetimince bu okullar kapatılmıştı. Şimdi bu okullar tekrardan açılmaya başlandı. 2 Eylül itibariyle okullar açıldı. Cidde Başkonsolosumuz bu duyuruyu yaptı. Suudi Arabistan Türk okullarını geri açtı. Okulların hemen hemen yarısı açıldı. Geri kalan yarısı da açma çalışmaları devam ediyor. Çok kritik ve çok önemli bir adım. Suudi Arabistan Türkiye ile daha da normalleşmek, daha da yakınlaşmak istiyor. Onun bir işareti. Güzel. Amerika'nın tehditleri ortada duruyor. Biliyorsunuz Amerika ne demişti? Tüm askerlerimizi Orta Doğu'dan, tüm askerlerimizi Arap Yarımadası'ndan çıkarmaya başlayacağız. Bunun işareti geldi ve İran. Pers etkisi. Pers yayılmacılığından korunmak isteyen Suud, BAE, Bahreyn Türkiye ile daha da yakınlaşma çemberine girdi. Kazan, kazan. O zaman devam. Türk milletinin âli çıkarlar noktasında Türk devlet aklı hamlelerine, adımlarına devam ediyor. Ve Türk teknolojilerinde çok önemli bir hamle, çok önemli bir duyuruyla başlıyorum. Türk teknolojileri gelişmeye, ilerlemeye devam ediyor ve bu süper diyeceğiniz bir haber. Denizlerimiz, Mavi Vatan. Mavi Vatan'da araştırma faaliyetleri yürütecek olan insansız yapay zeka ile yönetilen araçları üretmeye devam ediyoruz ve Türk mühendisleri bunu da üretti. Su altında 6 ay kalabilen denizaltı SİDA. Oy oy oy. Elhamdülillah. Şimdi bu otonom su altı araçları denizleri keşfetmek için kullanılan araçlar. Boyutları küçük ama etkisi büyük ve 6 ay su altında görev yapabiliyor. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Özellikleri özetle şu sevgili dostlar. Sonitus tarafından geliştirilen su altı planörü Narval 1006. Boyu 2,5 metre. 2,5 metre boyunda, güzel. Ve kalınlığı ne kadar? O da önemli.
24 santim. Bu kadar. Bu kadar bir çapı var. Kalınlık çapı var ki çok önemli. Uzun ve ince. Kamış gibi. 60-70 kilo ağırlığında 1000 metre derinliğe kadar inebiliyor ve yavaş yavaş aheste aheste ilerliyor. Dakikada yaklaşık 30 metre ilerliyor. Üzerinde şu an GPS sistemleri de bulunuyor. Araştırma geliştirme yapacak denizlerimizde. Ama bu bir örnek. Bu bir geliştirilmeye açık bir prototip. Bu geliştirilecek sevgili dostlar. Arkada insanların denize bırakırken gördüğünüz planörü görüyorsunuz. Hani küçük, ufak, ince, uzun bir şey. Bu ne olabilir sizce? Bu ileride neye dönüştürülebilir? Çok şeylere dönüştürülebilir. İnsansız denizaltı kamikazesi. Öyle mi? Evet, aynen öyle. 6 ay su altında kalabiliyor. Oo. Bunlar şimdi geliştirme aşamasındaki denizlerde kullanacağımız yeni araçlar, gereçler. İlerleyen zamanla bunlardan farklı farklı versiyonlar üretilecektir inşallah. İnsansız denizaltı kamikazeleri de görür müyüz? Görürüz. Daha neler görürüz neler. Hani Vatoz'un bir başka versiyonu bu olacaktır diye düşünüyorum. Vatoz? Vatoz yoktu, kalktıydı. Vatoz ne oldu ki Vatoz'a? Bilmem. Vatoz sokmaya hazır mı? Bakacak. Dadına birileri bakacak. Etekler puf puf. Yavrum. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Çalışmaya, üretmeye, ilerlemeye devam. Bizler bir ve beraber oldukça bizim karşımızda kim durabilir? Bizler dünyanın dört bir tarafında kılıncıyla adaleti ve nizamı getirmiş aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğen Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler, Türkiye oluşturan bir çemberle, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, tüm milletleriyle ve Türkiye'yi seven Müslüman olmayan milletler dahi bir ve beraber ileriye, daim ileriye. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.